Evet, Birleşmiş Milletler'de birçok konuyla, vahşetle, acıyla ilgili konferanslar yapıyoruz. Ara toplantılar yapıyoruz bildiğiniz üzere. Bu 39. İnsan Hakları Sesyonu kapsamında da Yemen'i gündeme getirmek istedik. Şimdi dediğiniz gibi Yemen belki de Suriye'nin gölgesinde kalan ve ciddi bir vahşetin yaşandığı, Birleşik Arap Emirlikleri ile Suudi Arabistan'ın Amerika'nın desteğiyle orada yaptığı vahşet var. Onu gündeme getirmek istedik. Çünkü yaşanan çok büyük acılar var ama bunlar şu anda biraz önce dediğim gibi Suriye'nin gölgesinde kalabiliyor. Suriye kadar önemli yaşanan acı var. Bu acının da uluslararası kamuoyu tarafından bilinmesi lazım. Özellikle de Müslüman ülkelerin Amerika'ya destek verip buraya o vahşeti düzenlemesi içimizi yakan bir konuydu. Bunu göz ardı edemezdik. Dolayısıyla bu sesyonda bunu mutlaka gündeme getirmek istedik.
Yemen neden unutuldu?
Yemen'in unutulmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi sanıyorum birçok ülkede olduğu gibi yeraltı zenginliklerinin olmaması, petrolünün olmaması, uranyumunun olmaması. Eğer orada da bazı ülkelerde, örneğin Kuveyt'te zamanında işte Irak'ın girip hemen 2 saat içerisinde def edildiği gibi yeraltı zenginlikleri olsaydı orada da sanırım bu vahşet şimdiye kadar son bulmuştu. Dediğimiz gibi kendilerini bu anlamda ilgilendiren bir husus olmadığı için bunu gündeme getirmek hiç kimsenin şu anda kitapçığında veya konumu o konum olarak kimsenin şeyinde değil, önceliğinde değil. Bunu görüyoruz. Biz de öncelik olmayan bu vahşeti gündeme getirerek uluslararası kamuoyunun dikkatine çekmek istedik. Çünkü biraz önce ifade etmeye çalıştım ama belirtmek isterim. Biliyorsunuz Birleşmiş Milletler'de 5 tane ülkenin vetosu var. Bu 5 tane vetosu olan ülke maalesef bu acının yaşandığı, vahşetin yaşandığı yerlerde rezolüsyon çıksa bile vetoyla bunları otomatik olarak reddetmekte. Bunun da değişmesi gerektiğini savunuyoruz zaten. Yani bu dünya beşten büyüktür sloganı var bildiğiniz üzere. Bunun üzerine de çok ciddi çalışması gerektiğini düşünüyoruz ve inanıyoruz. Bununla ilgili de çok yoğun bir altyapı çalışması var. Önümüzdeki dönemlerde bunu da kamuoyuna duyurmuş olacağız hep beraber.